Değerli konuğumuz Turgut Yıldız yirmi yıldır bir e, tecrübeyle.
Ben Bağpınar Köyü'nden Turgut Yıldız. Emekli öğretmenim. Kafalar bir hizaya geldi.
Tamam, aynı hizaya getirdin.
Onu koyacağız böyle. Şimdi bin dokuz yüz doksan beşlerden önce burada hep yerli üzüm vardı. Yani bizim bu yöresel ismiyle narince.
Buradaki erkek bu e, şuradaki buradan e, iki yaşlı anaç, e, iki yaşlı dalı buradan e, kesiyorsunuz.
Şuradan gel, adını buradan alıyor. Evet.
Eğer halen abone olmadıysanız Ekolojik Kent Bahçesi YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca bizi Facebook ve Instagram hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Bundan sonra e, diğer budama işlemlerinden... Merhaba değerli izleyenler, Ekolojik Kent Bahçesi'ne hoş geldiniz. Bugün Tokat'ın Erbaa ilçesi Bağpınar köyündeyiz. Sizlere tam da budama zamanı gelmişken burada nasıl bağ budanır, budama işlemi nasıl yapılır, çeşit olarak üzümlerin şaraplık üzüm çeşidinin nasıl budama yapıldığını göstereceğiz. Burada değerli konuğumuz Turgut Yıldız yirmi yıldır bir e, tecrübeyle burada kendi kurmuş olduğu bir bağı var. Sizlere kendisi buradaki yapmış olduğu uygulamalardan bahsedecek. Bağ budama işlemi nasıl yapılıyor? Bunlardan bahsedeceğiz sizlere. Bunları direkt yerinde hemen e, tam da zamanı gelmişken sizlerle budama işleminin nasıl yapıldığını paylaşacağız. Bağ budanırken nelere dikkat edilmesi gerekir? Kaç göz bırakıyoruz? Ve daha e, yapılması gereken püf noktaları nelerdir? Bunları göstereceğiz. Evet Turgut Bey.
Ben Bağpınar Köyü'nden Turgut Yıldız. Emekli öğretmenim aynı zamanda. Daha sonra emeklilikten sonra on bir yıl kadar da rehabilitasyonda görev yaptım. Şimdi üç yıldır da hiçbir görevim yok. Tamamen çiftçiyim. Çiftçi belgem de var, Ç K S kaydım var. yirmi yıldır aşağı yukarı bu bağcılıkla uğraşmaktayız. Artık profesyonel olduk diyebiliriz. Hani hem tekniklerden, devletin geliştirdiği tekniklerden, ilçe tarımın geliştirdiği metot ve tekniklerden yararlanıyoruz. İlaçlarda, onlar hangi ilaçları önerirse onları yapıyoruz. Yaprak zamanı gereken sakıncalara dikkat ediyoruz. Üzüm zamanı gene gerekli ilaçları onlardan bilgi alarak yapmaktayız. Yani verimimiz de iyi. Bağımız sigortalı. Aynı zamanda sigortada yapıyoruz doğal afetlere karşı. Ondan da e, afet olduğu zaman yararlanabiliyoruz.
Evet.
Tarsim'in yardımıyla.
Ee, bu üzüm çeşidinin budama işlemini sizlere gösteriyoruz.
Turgut Bey, bağ kaç yıllık burası? Kaç yaşında?
Burası yirmi yaşında.
yirmi yıllık bir bağ.
Evet.
Çeşit kazova.
Kazova Narince. Devletin adında literatüründe Narince olarak geçiyor. Yerli olarak Kazova geçiyor. Hani atalarımız demişler ya, bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Ya üzümler ve meyveler budanmazsa bir iki sene içinde şey kartlaşır. Ki yüksek meyve verir bir iki yıl ama ondan sonra daha verimden düşer. O yüzden budamak faydalı.
Evet, bunun için.
Biz şimdi bu e, üzümlerin üzüm verecek dallarını bırakıyoruz.
Şimdi bu budama işlemini nasıl gerçekleştiriyorsunuz? Şöyle bakalım yakından. Seyircilerimiz de görsün. Şimdi burada e, bir, iki, üç, e, dört böyle kafalar var burada.
Evet.
Bunları nasıl buduyorsunuz?
Şimdi e, teveğin yanına geldiğimiz zaman şöyle kuş bakışı bir bakıyoruz.
Evet.
Bakmamız lazım. Hangileri atmamız lazım? Onu tespit ediyoruz. Mesela şu iki yıllık çubukları atmamız lazım. Biz bunlara yöresel olarak erkek çubuk diyoruz. Bunları atmamız lazım.
E, buradaki erkek bu e, şuradaki buradan e, iki yaşlı anaç, e, iki yaşlı dalı buradan e, kesiyorsunuz.
Şuradan geliyor. Adını buradan alıyor. Evet.
Bir yaşlı dalı bırakıyorsunuz.
Evet.
Siz buna erkek diyorsunuz, buna dişi mi diyorsunuz?
Evet. E, yöresel olarak böyle deniyor.
Evet, o şekilde budama yapıyorsunuz.
Evet. Teknik olarak böyle bir adı yok.
Bu, mesela bu e, dişi kaldı burada. Buradan kaç göz bırakacaksın?
Burada şimdi bu güçlü olduğu için bunda en az iki tane bırakmam lazım.
Bunda iki göz bırakıyorsun.
Evet. En az iki tane.
Evet, şurada bir, bir de burada iki göz bıraktı.
He. Evet. Mesela bu zayıf bir dal.
Evet.
Bunda bir tane bırakmam lazım.
Zayıflarda bir tane bırakıyorsunuz.
Bir tane tabii. Çok bırakırsak bu sefer verim yapamaz. Ee, üzümler daha cılız olur. Verimden düşer.
Evet.
Kalite de düşer.
Şimdi e, dalın kalınlığına göre
Evet, kalınlığına göre.
siz e, gözlerin sayısını ayarlıyorsunuz.
Bunlara kafa diyoruz. Şu, bunlara kafa diyoruz.
Bir de benim dikkatimi çekti. Burada şimdi e, bu e, bağı teller üzerine yatırmışsınız.
Evet.
Şimdi buradan,
Bir de bağlıyoruz böyle.
evet. Şimdi buradan e, yukarı doğru çıkmış.
Evet.
Buradan bir çatal oluşmuş.
Evet.
E, bağı tele e, açıyorsunuz. Buna ne diyorsunuz siz? Yatırma mı diyorsunuz?
Yatırma. Evet, yatırma diyoruz.
Tele yatırma diyorsunuz.
Bunu biz bağlamazsak üzüm verdiği zaman aşağıya doğru çöker. Hatta kırar bile.
Bunda en az on kilo üzüm olur.
Hmm. Bu şeyin üzerinde.
Her tevekte. Tabii her tevekte en az on kilo üzüm olur.
Maşallah.
Yani şöyle bir baktığın zaman yani maşallah dememek işten değil. O kadar çok üzüm oluyor ki.
Evet.
Biz bir de bunun alt temizliklerini yaparız.
Ee, burada e, bu görmüş olduğunuz gövdenin burasını sıyırıyorlar niyeyse.
Temizlememiz lazım, evet.
Bu ne için yapıyorsunuz bunu?
Bunun içinde bakteriler, çeşitli bakteriler, virüsler kışın en soğuk şartlarda dahi barınıyorlar.
Evet. Şimdi biz e, sizlere e, kabuk altındaki zararların e, engellenmesi için gülleci bulamacını yapmıştık.
Barınmaması için.
Gülleci bulamacında dedik ki kabuk altında yaşayan bazı zararlar var. Bunun e, şu anda sizlere gösteriyoruz. E, kültürel mücadelesinden bir tanesi bu şekilde kabukları e, sıyırıyorlar. Sıyırıyorlar ki bu kabuk altlarında yaşayan zararlar burada barınamasın, buradan uzaklaşsınlar diye. Bu önemli bir püf noktası. Bunu da sizlere gösterdik.
Bağı budadıktan sonra biz buna bordo bulamacı, bu kök, gövdeden itibaren bütün dallarına masmavi yapacağız.
Ne zaman yapıyorsunuz e, bordo bulamacını?
Bundan beş on gün sonra yapacağız budama bitince.
Budama sonrasında bir bordo bulamacı atıyorsunuz.
Evet, bu da. Evet. Bir de sonbaharda yapıyoruz.
İki uygulama.
Evet, bu arada da yapıyoruz da en son sonbaharda yaptık.
Şimdi
Bağlarımız şöyle tavşan kulağı gibi açtıktan sonra toz kükürt atarız. Toz kükürt.
ne zaman atıyorsunuz? Tavşan kulağı dediğin yapraklar.
Yani yapraklar tavşan kulağı kadar olduğu zaman şu kadar.
Toz kükürt kullanıyorsunuz.
Evet. O zaman toz kükürt kullanırız serpme olarak. Sapsarı olur. Üzeri toz olur. O da tabii bazı virüslere karşı iyi, iyi geliyor.
Burada e, ben ekleyecek olduğum konulardan bir tanesi e, ek bir bilgi vereyim. E, toz kükürt uygulamasını yaparken sabahın erken saatlerinde bu çiğ yağ yağma dönemine denk getirirseniz bu uygulamış olduğunuz toz kükürt e, partikülleri, toz parçacıkları yaprakların üzerine daha iyi yapışır ve daha iyi sonuç alırsınız.
Yapar, evet.
Sabah erken saatlerde uygulamanız gerekiyor. Evet.
Evet, genelde biz de öyle yaparız zaten.
Saat kaçta yapıyorsunuz toz kükürtü?
İşte güneş doğdu, doğdu, doğacak. O arada başlıyoruz yani.
Evet.
Sıcağı bırakmıyoruz.
Şu anda görmüş olduğunuz gibi sizlere e, Tokat'ın Erbaa ilçesinde Bağpınar köyünde bağ budama işlemini gösteriyoruz. Turgut Yıldız hocam sizlere yirmi yıllık tecrübesini şu anda aktarıyor. Eğer halen abone olmadıysanız Ekolojik Kent Bahçesi YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca bizi Facebook ve Instagram hesaplarımızdan takip edebilirsiniz.
Gözde de şuna dikkat ediyor budarken.
Evet.
Mesela bunu göz tarafına değil de ters tarafına kesiyoruz böyle bak.
Hmm. Evet, bu önemliydi.
Eğimli.
Tamam. Ee, burada görmüş olduğunuz gibi göz e, burada bunun ters tarafına gelecek şekilde kırk beş derecelik açıyla kesimi yapıyoruz.
Evet.
Gördüğünüz gibi e, buradan gelen e, ister bitkinin öz suyu olsun, isterseniz e, yağan e, yağmurla birlikte buradan gelen su damlacıklarının aşağıdan kayıp, gözün ters tarafından kayıp gitmesi için bu şekilde kırk beş derecelik açıyla ters taraftan bir kesim yapılması gerekiyor.
Yani suyu aktığı zaman
Bu önemli bir husus. Bunu e, diğer aşı yaparken de, e, diğer e, çelik köklendirirken de biz bunlara dikkat ediyoruz.
evet.
Bu e, budama sırasında da dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi.
Bunun tersini yaparsak bu gözü, bu öz suyu söndürüyor. Öldürüyor.
O gözü öldürüyor.
Öldürüyor. Açmayabiliyor yani.
Evet.
Acı, acı bir su olduğu için tesirli bir su.
Evet.
Sanki arabalara koyduğumuz cam sil suyu gibi, antifriz suyu gibi.
Hı hı. Bitki öz suyu o gözün gözü öldürüyor.
Evet, bitkinin öz suyu acı bir su. Öldürüyor. Onun için öyle ters tarafa yapıyoruz. Bu bağcıkları da kontrol edeceğiz. Bağ, budama bittikten sonra sıra tutup bu bağcıklar kontrol edilecek. Yeniden bağlanacak. Bağlanmazsa yere yatar. Hava almamış olur, hastalanmış olur. Hem de yağmurda yağışta çamur olur üzümler. Yapraklar çamur olur.
Bu aradaki cılız dalları çıkarıyorsun.
Evet.
Bu kafa işlemi var dediğiniz. Bu kaç tane kafa bırakıyorsunuz mesela?
Gücüne göre mesela bu bağ işte teveğin omcanın yarısı. Yarısında bir, iki, üç, dört, beş tane kafa bırakacağız.
Tamam. beş tane.
dört,
Standart mı yoksa bu büyük olsa
altı, yedi de olabilir.
altı yedi olabilir.
Tabii gücüne göre.
Gücüne göre oradan kafa bırakıyorsunuz.
Tabii. Geçen sene zaten bırakmışız ya.
Evet.
Ondan da faydalanıyoruz tabii. O fikirden de faydalanıyoruz.
Hmm. Evet, budanmış yerleri şöyle göstereyim. Bakın yakından sizlere. Bakın bu şekilde bir budama işlemi gerçekleştiriliyor.
Bir de Resul Bey bak dikkat ederseniz
<clears throat> Şimdi budama e, yapıyoruz bugünlerde. E, budama yapmadan önce burada bir işlem yapılıyor mu?
tabii kış sulaması yapılıyor.
Evet değerli izleyenler, bugün sizlere Tokat'ın Erbaa ilçesi Bağpınar köyünde bağ budama işlemini gösterdik. Önemli olan püf noktalarına değindik. yirmi yıllık bir tecrübe Turgut Yıldız amcamızın sizlere buradaki e, yapmış olduğu uygulamayı direkt yerinde ve zamanında göstermesiyle güzel bir e, bilgilendirme videosu oldu. Görmüş olduğunuz gibi sizlere tam da zamanında diyebileceğiniz videolar, içerikler üretiyoruz. Bundan sonra sizlere aşı nasıl yapılır, aşı çeşitleri nelerdir, havai köklendirme nasıl yapılır gibi konulara değineceğiz. Tekrar görüşmek üzere diyoruz. Kendinize iyi bakın. Tokat'ın Erbaa ilçesinden herkese selamlar, sevgiler, saygılar diyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.